Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam. Hoş geldin Şeker Ağa.
Hiç hoş gelmedim Cafer Efendi. Hiç hoş gelmedim.
Hayırdır?
Aç şunu. Bütün nohutların kurtlu. Yahu sen saraya böyle mal verdikten sonra kim bilir halka neler veriyorsundur.
Yapma Şeker Ağa. Mutlaka bir hata vardır.
Öz! Ne hatası? Yahu bir değil iki değil. Kaç çuvalı ziyan ettik böyle, haberin var mı senin? Şikayet edersen perişan ederler bilesin.
Aman diyeyim Şeker Ağa. Bu meseleyi aramızda halletsek diyorum ha.
Yahu rüşvet olmaz mı bu?
Haşa haşa. Hediye Şeker Ağa, hediye.
Ha. Öz! Bir de bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Ne oluyor burada?
Saraya kurtlu mal vermiş, bir de utanmadan rüşvet teklif ediyor. Rüsvayı alem.
Madem öyle git loncasına şikayet et.
Aman nasıl efendi, ocağına düştüm.
Cafer Efendi, memlekette hak var, kadı var, hukuk var. Neyse usul erkan, herkes uymak zorunda.
Sadrazam'ı da tanır mısın?
Tanırım elbet.
Peki Sultan Süleyman'ı?
Niye soruyorsun?
Ben merak ediyor Sultan Süleyman nasıl biri?
Boş versene sen onları. Gel biz keyfimize bakalım.
Şikayet ettim Cafer Efendi hocasına. Yandı ki ne yandı.
Of! Ya bir sus iplikçi kadının mabadı gibi. Bana ne Cafer Efendi'den? Cehenneme kadar yolu var.
Ağam sinirlenme hemen. Buyur oturalım şöyle. Evladım alaka gösterin. Sen bize serin bir testi getir.
2 olsun. 3 olsun 3. 3, 5 ne varsa getir. İçim yanıyor.
Yeni Rakkas Hatun var mı? Yeni Rakkas Hatun.
Duyan da rakkaslardan torun torba sahibi sanır. Sen bize 2 tane rakkas getir. Etine dolgun. Bunun gibi.
Hayda.
Sen çok büyük adam olacak. Ben hissediyor.
Müneccim misin sen? Nereden bildin bunu?
Çok erkek tanıdım. Senin gibi kuvvetlisini görmedim.
Az kaldı az. İbrahim düğünde elimden kurtuldu. O okçu kalbine atamadı oku. Ancak bu sefer kurtulamaz. Gururum ayaklar altına almanın bedelini ödeyecek. Ödeyecek.
Ah be Nigar. Ben ne yapacağım sensiz?
Ya Gülağım, oturmaya mı geldik buraya? Kalksana, eğlensene biraz.
Yürü git be adam. Görmüyor musun asabım bozuk. Oradan güleç mi görünüyorum?
Aman.
Allah Allah.
Gülağım,
İstemez istemez. Yalnız bırakın beni.
Bali Bey'i görmem lazım.
Yok burada.
Ona çok mühim bir havadisim var.
Bana söyle. Ben söylerim Bali Bey'e.
Bilmem ki nasıl olur.
Merak etme. Benden sır çıkmaz.
Oo Gülağım. Hayırlı akşamlar.
Sen kıvırmana bak. Sultanların en neşelisi.
Güla, nerelere kayboldun sen? Soruyorum, yoksun.
Sizin için uğraşıyordum sultanım. Mühim bir havadisim var.
Neymiş söyle.
İbrahim Paşa'mızı okla zehirleyenin kim olduğunu öğrendim.
Gerçekten mi?
Çok uğraştım. Ne vakittir iz üstündeydim. Nihayetinde buldum haini.
Uzatma da söyle.
Behram Paşa.
Kimdi o?
Mühim paşalarımızdan biri. Eskiden Anadolu Beylerbeyiydi. Lakin İbrahim Paşa'mız azletmişti onu. Sünnet münasebetiyle gelmişti tebriğe. Meğer kanına dokunmuş. Onun için de öldürmek istemiş.
Hı. Emin misin?
Kesin kes.
Nereden öğrendin sen bunu?
Bizim de kendimize göre kaynaklarımız var sultanım.
Güvenilir mi peki?
Evelallah.
Sultanım,
Paşam,
hayırdır bir mesele mi var?
kulağıma bir şey geldi. Sizinle alakalı.
Gene ne yalanlar uydurmuşlar acaba hakkımda?
Seni kimin okla zehirlediğini öğrendim.
Öğrendin. Öyle mi? Anladım.
Her şeyi benden bileceğini biraz etrafına baksaydın keşke.
Kimmiş peki bu?
Behram Paşa.
Nereden öğrendin bunu?
Kendi ağzıyla itiraf etmiş.
Neden inanayım ki sana?
Paşa, beni hafife alma.
Diyelim ki söylediklerin doğru. Bunu bana niye söyleyesin ki Hürrem Sultan?
Bu hadiseyle alakalı üzerinde bir şüphe kalsın istemem. Zira hünkârımızın aklını karıştırmak isteyenler olabilir.